Am, is, are iki yerde kullanılır. Bir, normal fiil olarak kullanılır. Örneğin I'm a student gibi. Bir de yardımcı fiil olarak kullanılır. Örneğin I am playing football gibi. Bu ikincisini biz daha sonra öğreneceğiz. Şimdilik sadece birincisine odaklanacağız. Bir, am, is, are'dan sonra genelde isim veya isim tamlaması kullanılır. Bir örnek verelim. He is a student. O bir öğrenci. Buradaki a student isimdir. Şuna dikkat edelim. Eğer özne tekilse, yani I, he, she, it veya tekil kelimelerden oluşuyorsa am veya is'den sonra mutlaka tekil bir isim gelir. I am a student. Ben bir öğrenciyim. I'm students diyemiyorsunuz. He is a doctor. O bir doktor. She is a nurse. O bir hemşire. It is a book. Bu bir kitap. A dog is an animal. Bir köpek bir hayvandır. Yani am ve is kelimelerinden sonra hep tekil isim gelir. Bunu unutmayalım. Özne çoğul olursa zaten ardından are gelir. Are'dan sonra da hep çoğul kullanırız. Örneğin carrots are vegetables. Havuçlar sebzedir. Biz burada carrots are a vegetable diyemiyoruz. Yani is'den sonra tekil kullanırız. Are'dan sonra çoğul kullanırız. Ama burada bir istisna var. Onu da unutmayalım. O da you kelimesiyle ilgili. You kelimesi üç anlama geliyordu. Bir tanesi sendin. Sen kelimesi tekil olduğu için burada are'dan sonra tekil kelime kullanırsın. Yani you are a student. Sen bir öğrencisin. Karşımızdakine saygı göstermek için kullandığımız siz kelimesi de İngilizce'de you'ydu. Orada da tek kişi olduğu için karşımızdaki orada yine tekil kelime kullanacağız are'dan sonra. Örneğin you are a teacher. Siz bir öğretmensiniz. Ama you'nun bir de çoğul anlamı var. O da sizler anlamına gelen. Örneğin you are students. Sizler öğrencilersiniz. Yani you are'dan sonra tekil de yazabilirsin, çoğul da yazabilirsin. O tamamen you'nun sen mi, siz mi yoksa sizler olduğu ile ilgilidir. Özneye her zaman dikkatli bakalım. A dog dersek bu tekildir. A dog is an animal diyoruz. Yani bir köpek hayvandır. Ama bir köpek ve bir kedi dersek o zaman onlar olduğu için a dog and a cat are animals. Bir kedi ve bir köpek hayvanlar diyoruz. Bu yüzden özneye bakarken iki gözle değil on iki gözle bakmamız lazım. Yoksa hata yapabiliriz sınavda.
Am is are'dan sonra sıfat da kullanabiliriz. Sıfat isimle ilgili ek bilgi veren bir kelimedir. Örneğin kitap isimdir. Nasıl bir kitap diye sorduğumuzda kırmızı bir kitap derken oradaki kırmızı sıfattır. İki örneğe bakalım. She is tall. O uzun. They are happy. Onlar mutlu. Burada iki konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi sıfat çoğul yapılmaz. They are clever. Onlar zekiler derken they are clevers yapamıyoruz. Yani sıfat kesinlikle çoğul yapılmıyor. İki, İngilizce'deki bazı sıfatlar Türkçe'de fiil olarak çevriliyor. Örneğin she is late. Bu İngilizce'de o geç anlamına gelirken Türkçe'de biz bunu o geç kaldı diyoruz. He is early. İngilizce'de bu o erken demek. Türkçe'de bu o erkenci ya da erken geldi demek. I'm cold dersem bu ne demek? Ben üşüyorum demek. İngilizce'de bu cold sıfatken Türkçe'ye çevirdiğimizde ne yaptık? Üşümek kelimesini kullandık. Yani İngilizce'deki bazı sıfatlar am is are'dan sonra kullanılınca Türkçe'de bazen fiil olarak çevrilebiliyor. Buna benzer örnekler gördüğümüzde şaşırmayalım. üç. Am is are'dan sonra yer kelimesi de gelebilir. Yer bir kelimeden oluşabilir. Örneğin she is inside. O içeride. They are outside. Onlar dışarıda. Ya da bir edatla da kullanılabilir. Edat ne demek? Birkaç tane anlam var. Bugünkü dersimizde edatın yer gösteren kelime olarak bilinmesi yeterlidir. Örnek verelim. She is at the cinema. O sinemada. They are in China. Onlar Çin'de. Toparlayalım. Am is are'dan sonra neler kullanılır? Bir, isim kullanılır. Örneğin I am a student. İki, am is are'dan sonra sıfat gelebilir. She is beautiful. O güzeldir gibi. Üç, yer ismi de gelebilir. They are behind the school. Onlar okulun arkasında gibi. Bir sonraki videoda am, is, are kelimelerini nasıl olumsuz yapacağını öğreneceksin. Takipte kal.